Umumi bozulmuş. Şimdi üç dört milyon insan muhacir Türkiye'de. beş yüz altı yüz bin kişi sınıra dayanmış. Öbür taraf öyle, öbür taraf öyle, öbür taraf öyle. Afganistan dağlarında, Çeçenistan dağlarında, Filistin'de, Moro'da, bilmem nerede. İnsan rahat edemiyor hakikaten yerken. O küçük çocuklar resimlerini gösteriyorlar öyle. Bir ayağında yarım bir çizme var, bir ayağında çıplak. Bu soğukta Suriye sınırında çamurun içinde gelmiş dayanmışlar. Ne çadır, ne o, ne o, ne o. Hiçbir hazırlık yok. Evindeki mühim eşyasını bir bohçaya sarmış. Sırtına almış, çocuğun da elinden tutmuş geliyor. Ferah içinde yaşa bakın nasıl yaşıyor. Yüz aç adamın arasında insan tok olarak zor, tıka basa zor yer yani değil mi? Ancak karnını doyuracak kadar yer insan. Maalesef İslam aleminin durumu bu. İslam aleminin durumu bu. Halaç pamuğuna çevirdi Hristiyanlık. Haçlılar İslam topraklarını halaç pamuğuna çevirdi. Bazılarının zoruna gitti. O neydi o öldürdükleri komutanın adı?
Kasım Süleymani.
Ha?
Kasım Süleymani.
Süleymani. Amerika'nın bu topraklarda ne işi var? Amerika bu topraklarda ne arıyor? Bir insanın hareminin çiğnenmesinin adı nedir? Bir insanın evinin, hareminin çiğnenmesinin adı nedir? Sorgusuz sualsiz yabancının oraya girmesi demektir. Harem, vatan, ev neyse vatan odur. Vatan çiğnetilmez. Vatan toprağa peşkeş çekilmez. O namustur, o haysiyettir, o şereftir. O her şeydir. Neslin devamıdır, dinin muhafazasıdır. Vatandır. Evin içinde ise vatan odur. Amerika burada ne arıyor? Diplomatik münasebetler müstesna, ona karışmıyoruz. Her yerde herkes var, ayrı. Ama bir işgal gücü olarak gelip kendi evinde, kendi evimizde bir haylaz çocuğumuzu, bir hırsız, namussuz, berbat bir çocuğumuzu ne hakla öldürüyor yani? Ne hakla öldürüyor? Bunun cezasını biz veririz. Bizim toprağımıza girmeye ne hakkı var?
Bu şuurdan mahrum birisi kürsüde gebertildi. Esas gebertilen sensin, haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz. Vatanın çiğneniyor, Amerika gelmiş burada, senin vatanında cirit atıyor. Burada adam öldürüyor. Kim öldürürse öldürsün mühim değil, senin toprağında ne geziyor bu adam? Bu adam senin vatanında ne geziyor? Harem ismetinde ne geziyor? Vatan toprağında ne geziyor bu adam? Bağdat nereydi? Bağdat bizim öz, öz vatanımız bizim. Bağdat bizim toprağımız. İslam'ın toprağı Bağdat. Biz bu sınırları tanımıyoruz. İngiliz'in cetvelle çizdiği sınırları tanımıyoruz biz. Her taraf perperişan. Bu vaziyet içerisinde benim gelirim şudur, öbürüdür, berikidir deyip cirit atamazsın. Fiştek atamazsın. Düşünmek mecburiyetindesin. İktisada mecbursun. Kanaata mecbursun. Evet. Biz işin şuurundan bahsediyoruz. O diyor ki e, biz zalim de Allah zalimin Allah biz zalimi biz zalime musallat etti. <laughs> Ne diyeceksin bilmiyorum ki. O da haysiyetsiz adam, ne diyeceksin yani? Haysiyet ve şeref tanışmayan adama ne anlatacaksın bilmiyorum ki. Senin çocuğun ya haylazdı, şuydu, buydu, öbürüydü. E, komşun geldi, kapıyı kırdı, girdi içeri, geldi çocuğunu bilmem ne etti, dövdü. Allah zalimin zulmünü bilmem neyle mi verdi diyeceksin yani. He? O zalim de Allah öbürünü getirdi, onu dövdürdü, öyle mi diyeceksin? Şerefsiz adam. Vatan ne demek ya? Vatan toprağı ne demek? Vatan namus demektir ya. Din demektir, iman demek. Her şeyimizi burada muhafaza ediyoruz ya. Ne demektir bu? Hanenin içine ise vatan toprağı odur. Bağdat neredir? Suriye neredir? Suudi Arabistan neredir? Birleşik Arap Emirlikleri neredir? Orada iki tane serseriye bilmem ne vermişler diye oralar, onların mıdır ora? <coughs> Cetvelle çizilmiş sınırlar mıdır? Bura, bura İslam toprağı. Biz buraları onlara yalattıracağız.
Bunları attıracağız. Paspas yaptıracağız. Hapishanelerde paspas yaptırırlar. <coughs> Çok yaramaz adamlar böyle uzatırlar. İki kişi elinden tutar. Üç kişi de sırtına oturur. O şey koridoru öyle temizlettirirler ona. <coughs> O toprakları Amerika'ya böyle yaptıracağız. Namusumuz varsa yaptıracağız biz. Allah dirayet kuvvet vermişse bunu yaptıracağız. Bu İslam topraklarında elini kolunu salliye salliye gezemezler onlar. <coughs> İslam alemi bu vaziyetteyken tepe tepe isteye isteye harcayamazsın. O mal senin değil. Sana lazım olanı kadar senindir. Öbürü o sınıra gelmiş çocuğundur. Evsiz barksız Müslümanındır. Afganistan dağlarında, Çeçenistan dağlarında düşmanı kollayanlarındır. Video kabuğu. Hocam iyi de öldürülen komutan onca Sünni katletti. Buna ne diyeceksiniz? Ulan kardeşim, Amerika iki milyon insan öldürdü. O Sünni miydi, Alevi miydi, Rafazi miydi? Sordu mu size? Irak'ta öldürülen iki milyon insan hepsi Alevi miydi? Allah'tan korkmaz. Vicdansız insanlar bunlar ya. Kaç kişi öldürdü Amerika? Irak'ta Amerika kaç kişi öldürdü? Suriye'de kaç kişi öldürdü? Afganistan'da kaç kişi öldürdü? Bu nasıl şeydir ya? Bu nasıl Amerikalılıktır ya bu? Amerikacılıktır. Irak'ta iki milyon, üç milyon rakamlarla çoluk, çocuk, kadın, ihtiyar demeden öldürmüş bu Amerika ya. Bu benim vatanımda adam öldürmüş. Burada ne arıyor bu demiyor bu ya. Yani bugün öldürmüş olmasıyla dün öldürmüş olması arasında katillik yönünden bir fark mı var? Bu adam, bu Amerika, bu Irak'ta, Irak Harbi'nde kaç tane insan öldürdü? Bunların hepsi, yani bunların hepsi gayrimüslim miydi? Bunlar hepsi Müslüman ya. Ve hepsi de Sünni. Irak'ın tamamı hemen hemen Sünniydi şeyin zamanında. Saddam'ın zamanında. Sonradan İran oralara girdi. Niye onu söylemiyorsun? iki milyon insan öldürdü bu adamlar ya. Daha hala öldürüyorlar. Hala öldürüyor. Suriye'de bu İdlib'deki öldürdükleri nedir bunların?
Bunların hala Afganistan'da öldürdükleri nedir bunların? Myanmar'da öldürdükleri nedir bunların? Bu nasıl mantıktır ya? Bu İslam toprağında bu Amerika ne arıyor demiyor bu adam ya. Bu, buna ben çıldıracağım ya. Bu nasıl haysiyet, şeref, namustur ya? Senin vatanına gelmiş senin adamını öldürüyor. Bu, bu, bundan bahsetmiyorum. Süleymaniye'den, Tuzla'dan bilmem bahsetmiyorum. İki milyon insan öldürmüş. Öldürdüklerini de hakaret ederek öldürmüş. Hiç mi haysiyetin, namusun yok? O kadın bu ümmetin erkekleri ne oldu diye o mektubu yazdığı zaman hiç mi kılın kıpırdamadı senin ya? Bunu Amerika yaptı. Bu ümmetin erkekleri nerede? Namusumuz, namusumuzu kurtarın diyor kadın. Feryat ediyor. Bunu Amerika yaptı. Bunu Rus yaptı, Çin yaptı, İngiliz yaptı, Fransız yaptı, Alman yaptı. Bunların bu İslam toprağında ne hakkı var, ne dolaşıyorlar? Bu ne kadar namussuzluk, şerefsizlik, haysiyetsizlik, siliklik. Bu nasıl şeydir ya? Çıldıracağım. Daha dün kadın bütün dünyaya yayıldı o mektup. Bu ümmetin erkekleri nerede? Erkek değilsin ki şahsiyetsiz, namussuz herif. Kılın kıpırdamıyor ki senin. Erkek değilsin ki kılın kıpırdasın. Oradaki kadın senin namusun değil mi? Bacın değil mi? Anan değil mi? Teyzen değil mi? Kardeşin değil mi? O erkekleri çırılçıplak üst üste yığmış bir kadın ayağını erkeğin sırtına basmış poz veriyordu. Amerikalı değil mi bu? Bu Amerikalı değil mi? Şimdi çok ağır konuşacağım. Her biri bir Johnny bulsun da yatağına soksun. Haysiyetsiz, şerefsiz, namussuz insanlar. Resimlerini görmediler mi? Bütün dünyaya yayıldı bu. Hala Amerika bilmem kimi vurdu diyor yahu. O vurdukları insan değil miydi bunların?
Süleymani Sünni katletmiş. Amerika kim katletti kardeşim? İngiliz'i mi katletti? Alman'ı mı katletti? Fransız'ı mı katletti? Rus'u mu katletti? Çin'i mi katletti? iki milyon insan rakam yazılı. Bunlar yazılı olanlar. O çekilen haysiyetsizlikler, şerefsizlikler, hapishanede yapılan hakaretler, o Müslüman çocukların, kadınların ırzları, namusları, haysiyetleri, şerefleri. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahil Fatiha. Yahudiye! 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 Amerika'ya! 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 Kaç!